Günaydın veya iyi günler, hatta iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız herkese selam olsun. Benim için günaydın ama. Ee, bugün günlerden cuma. Bugün benim çok ama çok önemli ve özel bir misafirim var. Ee, şöyle söyleyeyim, annemin kuzeni oluyor. Benim de kuzenim yani, çünkü benimle yaşıt olduğu için biz daha çok çocukluğumuz birlikte geçti. Ve onlar İstanbul'da yaşıyorlar. Şimdi Ankara'da ailesinin yanından İstanbul'a geçerken benim yanıma uğrayacak. Çok mutlu oldum. Çünkü özel dememin sebebi ben Kocaeli'nde kendi akrabalarımdan kimse yok ve gelip gitmeleri de biraz sıkıntı olduğu için daha hiç kendi akrabalarımdan kimseyi misafir olarak ağırlamadım. Tabii ailem, annem, babam, abim falan hariç. Öyle işte bugün biraz hazırlık yapacağım. Şimdi saat sekiz buçuk falan, onlar on bir on iki gibi yola çıkarız dedi. Hiçbir şey hazırlama, sadece çay içeceğiz dedi ama olmaz yani, hazırlamadan duramam. Öyle şimdi bebişim uyuyor. O uyuyorken dedim biraz etrafı toparlayayım. Dün temizliğimi falan yapmıştım. Tatlımı yapmıştım. Bugün de kalan işlerimi halledeyim diyorum. Umarım bebeğim rahat rahat durur ve ben de güzel güzel hazırlığımı yaparım. Dediğim gibi evim toplu. Sadece üzerinden böyle bir hızlıca bir geçeceğim. Sonra mutfağa girişeceğim. Umarım size de video çekebilirim. Yani bebeğimin müsaade ettiği sürece ve hızıma engel olabilirsem size de kısa kısa videolar çekmek istiyorum. İnşallah günüm çok güzel geçer. Hadi bakalım ben işte.
Ben tabii ki videonun hepsini gösteremedim size hazırlayışlarımı. Şimdi buraya hazırladım her şeyimi. Onların şimdi yarım saatlik bir yolu kalmış. Çünkü kızım rahat durmadı. Hızlı hızlı yaptım. Sürekli mutfağa gel git gel git oldu. Şöyle göstereyim ne hazırladıklarımı. Burada kruasanlar yaptım. Çikolatalı milföyler yani. Böyle ağzını kapattım. Şurada tuzlu kurabiyem. Altta hira tatlısı ve e, şu tatlılar vardı hazırda. Onları da kesip koydum. Böyle lahana sarması. Burada <laughs> anne ganimetleri, buzluk ganimetlerinden cevizli çörek, ıspanaklı çörek çıkarttım. Yaprak sarma, kuskus salatası yaptım. Rus salatası yaptım. Öyle e, umarım beğenirler. Umarım lezzeti de güzel olmuştur. Şimdi ben kızımı doyuracağım, onu hazırlayacağım. Evet, biz kızımla hazırız. Şöyle yakından göstereyim. Minnoşumu süsledim. İlk defa giydik bu elbiseyi ve oldu. Anneciğim elini ağzından çıkartır mısın? Vallahi sizin bebişlerde mi böyle bilmiyorum da dişleri çıkıyor galiba. Elleri sürekli ağzında. Böyle biz ikimiz uyumlu olmak istedik. Ben de hem de evde rahat olayım diyerekten. Ama renk uyumunu yakalamak istedim. Böyle bir şeyler giyindik. Şimdi misafirlerimizi bekleyebiliriz. Değil mi anneciğim? Telefona bakıyor. Evet, yeniden biz ama bu kez kapanış için kızımla birlikteyiz. Misafirlerimiz gittikten sonra kızımın tam uyku saatiydi. Güzel bir uyku çekti. Ben de o sırada işlerimi halletmiş oldum. Sonra ben işlerimi tam bitirdim ki kızım uyandı. Şimdi onunla birlikte vakit geçireceğim. Onunla ilgilenmem gerekiyor. Çok güzel bir gündü. Çok kısacık olsa bile. Ne oldu bebeğim? Çok kısacık olsa bile yani gerçekten bana çok iyi geldi. Çok iyi moral oldu. Rabbim tüm sevdiklerimize kavuşmayı nasip etsin diliyorum. He annem. He annem, ne oldu? Sen de mi memnun kaldın? Ve bu arada kızımın ilk defa bir bebek arkadaşı oldu. Yani hiç bebeklerle falan tanışmamıştık. Hep daha büyük bebeklerle, çocuklarla karşılaşmıştı. İlk defa kendi yaşıtı diyebileceğim birisiyle tanıştı. Gayet de güzel durdu yani. Sanki böyle kendi aralarında bir bebek dili varmışçasına Bu ağlıyor, o tepki veriyor. O tepki veriyor, bu ses çıkartıyor falan. Çok güzeldi. Evet, şu an biraz huysuzlaştık. Neyse, ben de videoyu burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hadi kızım sen de bir şey söyle. Hı, evet. Evet, güle güle diyor size.